Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını setine gelen konuk oyuncu Mine Tugay bomba etkisi yarattı adeta arkadaşlar. Güzel oyuncumuzun girişiyle dizide tansiyon daha da artmış durumda ve gündeme gelen konulardan biri de Mine Tugay'ın son hali. Çünkü önceki hallerine baktığımız zaman daha değişken olan Mine Tugay'ı bazı izleyicilerimiz tanıyamadı ve güzel oyuncunun nerede olduğunu soruyorlar yorumlarda. Bu yorumlar sonucunda Mine Tugay'ın estetik aldığını düşünüyorlar. Ve yeni bölümde neler olacak, neler yaşanacak, Cuma günü göreceğiz arkadaşlar. Mine Tugay'ın diziye gelmesiyle dizi daha da canlanıyor, daha da tansiyon artıyor. Bizden bu kadar, hoşça kalın.